Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun en özel, en güzel, saf, doğal paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu özel görüntüleri Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizler için derledim, topladım, yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.